yirmi yıldır A K P iktidarı tarafından yönetiliyor Türkiye merkezi anlamda. Pek çok sorunla karşılaşıyoruz. Bugün yaşadığımız sorunlar çok derin. Özellikle yoksulluk, geçim sorunları, zamlar. Bunlar gerçekten tüm yaşamı felç etmiş durumda. İnsanımız mutsuz, gençlerimiz ülkeyi terk ediyor. Fakat buralara gelirken birkaç kırılma noktası da olmadı değil. Yani A K P iktidarı kendi başına ben her istediğimi yaparım dediği günler başladıktan sonra buna direnenler olmadı değil. Burası İzmir, Karşıyaka, ülkenin pek çok yeri aslında bu konuda direnç koymaya çalıştı. Bu direncin toplu halde vuku bulduğu günlerden bir tanesi de Gezi direnişidir. Siyasetçiler, siyaset yapan kişiler, kimlerse bunlar. Herkes bunun farkında olarak daha katılımcı bir sistem kurmak zorunda eğer gençleri kapsamak istiyorsak. Yine söyleyeyim ki eğer gençler bir umut görürse onun peşine düşer. Bunu pek çok seçimde de pek çok mitingde de gördük. Yerel seçimlerde başarıya ulaştığı muhalefetin tüm kampanyalarında ve en son o büyük mitinglerinde hepsinde ciddi anlamda genç vardı. Hatta o herkes her şey çok güzel olacak sloganını bir çocuk buldu biliyorsunuz. Çünkü inanç, inandıklarında, bir şeylerin değişebileceği inandıklarında buna katılıyorlar, bir sorun yok. Evet, şöyle bitirmek isterim. Genç bir e, ruhu vardır Gezi'nin. Bugün bizim için devamlılık da biraz bu gençlikte. Zaten umudumuz da orada. O günlerde ben de e, otuz bir yaşında bir e, yazı işleri müdürüydüm. E, tabii manşetler atılacak vesaire. Baktım çevreye. İnanın katılanların yüzde sekseni doksanı yani yirmili yaşlarda insanlar. yirmili yaşlarda insanlar vardı. O parkın Taksim Meydanı'nı söylüyorum. O gün çevreme bakıyorum duvarlara. Esprili sloganlar, insanlar neşeli, öyle bir ortam var. Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı dedi ki yüzde ellimi evinde zor tutuyorum. Yani geliriz o Taksim'i basarız şeklinde bir havayla konuştu. Şimdi bu tavra karşı çok sert cevaplar verilebilir. Denebilir ki sen yüzde elliysen biz şu kadarız, işte şu yüz bu yüz. Bu bir işe ifade etmez. Ama şunu da gördüm. O zamanlar benim akrabalarım, işte babaannem, anneannem sağ idi. Efendim oradaki çocukların pek çoğunun babaannesi, anneannesi sağdır. Ve bir fotoğraf görmüştüm. Yazı işlerine bir fotoğraf geldi. Çok yaşlı bir teyze oradaki gençlere dolma dağıtıyordu. Sarma, yaprak sarması. Onu gördüm. Manşet o fotoğrafı kocaman bastık ve dedik ki biz de babaannemizi evinde zor tutuyoruz. Çünkü arıyordu bizi. Ya ben de katılsam, ben de katılmak istiyorum. Ne güzel şeyler oluyor diye anneannemizi, babaannemizi arıyor. Bu riskti. Nedir risk?
Bu gazeteyi kimler okuyacak? Herkes okuyacak tabii ki. Ama seslendiğimiz bir kitle var. O da o gün babaannesi sağ olanlardı. O gün babaannesi sağ olanlar. Onu gözlemleyebilmek ve onu yapabilmek için genç olmak gerekiyordu. Yani babaannemin sağ olması benim avantajım oldu. O gün gazete büyük bir tiraj patlamasıyla karşılaştı ve her yere stickerları yapıştırıldı. O manşetin sticker hala da ben görürüm sokaklarda, sağda solda. İşte bu yüzden gençlerin katılımını açacak bir siyaset de Gezi'nin devamı olacaktır diye düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim, geçmiş kuşakların deneyimlerini ve heyecanlı katkısını hiçbir zaman yadsımadan onlarla birlikte el ele, sadece bir nostalji değildir, bir direnme eğilimidir. Bu direnme dediğimiz ile de sokakta olmak zorunda değil. Sandıkta da olur, sosyal medyada da olur, evde de olur, iş yerinde de olur. Yani bir karşı koyma eğilimi olarak ve bu renk renk farklı farklı seslerle birlikte gezinen bir ruh haline dönüştü. Şimdi önümüzdeki süreç çok kolay geçmeyecek. Bu konuda kötümserlik tablosu yaymak istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Zor günler geçireceğiz, sonu umutlu olacak, hiç merak etmeyin ama çok da kolay geçmeyeceğini söyleyeyim. Çünkü bugüne kadar yaptıkları bundan sonra yapacaklarının <laughs> teminatı, göstergeleri. O yüzden hadi ben çantamı aldım gidiyorum gibi bir şey olmayacağını az çok seziyorsunuz. O zaman bizim belli konularda tıpkı Gezi direnişindeki direnme eyleminde olduğu gibi bir arada tetikte uyanık olmamız gerekiyor. Özellikle seçim güvenliği konusunda. Bu seçim güvenliği sadece o gün için geçerli değildir. Yani sandığın kurulduğu gün için değil, o güne kadar gelinen süreç çok çetin ve e, gergin geçecek. Bunu her türlü e, anlamda, yani en uç noktaya kadar vardırabilecek şeyler olacak. Sonrasında benzer durumlarla karşı karşıya kalacağız. Bunu yapmamalarının, yapamamalarının tek e, koşulu olabilir. O da toplumsal muhalefetin örgütlü ve zinde olması gerekir. Yani güçlü olması gerekir bu anlamda. Kimseden bir şey bekleyemeyiz. Yani e, Ümit'in söylediği anlamda katılıyorum. Yürü önümüzden dediklerimizle bir şey olmuyor. Yani bu toplumda önünden, önümüzden yürüyen bir kişi sadece başarılı oldu. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ona da biz demedik yürü diye. Kendisi çıktı yürüdü. Toplum demedi yani. Bu anlamda bizim artık yapmamız gereken yan yana yürümek olacak. Yan yana yürüyeceğiz. Bir arada omuz omuza yürüyeceğiz. Bu konuda bizim önümüze geçenler, tabii ki bir adım öne geçenler olabilir. Onlar da bu yürüyüşün içinden çıkacak insanlardır. Bunu da zaten toplum beller, sezer ve payesini verir. O yüzden ben çıktım yürüyorum hadi düşün peşime diyenlere çok fazla ilgi göstermemek gerekiyor.